Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Plant vs Zombie'nin 7. olması lazım. 7. bölümde karşınızdayım. Bugün arkadaşlar final bölümü. Final ama sezon finali, sezon 2'ye başlayacağım şimdi. Bugün arkadaşlar son bölümü oynayacağım. Hemen ne olduğunu anlatayım. Ben bir tane daha özel yer var sanıyordum. Hani çatının gece hani havuz vardı. Havuz bölümünü oynadık. Sonra onun gecesi çıktı. Hep böyle oldu. Ama bunda tek bir tane gece ve bu final gecesi. <clears throat> Hemen olayları anlatayım. Son mektup geldi bizim elimize. Okuduk onu. Dave bize bir şeyler anlatırken Dave'i kaçırdılar. O hani havaya çıkan, hani havadan iple gelen zombiler var ya, onlar kaçırdı işte Dave'i. İşte biz de onu kurtarmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Şu bayağı acı biberler lazım olacak bayağı hem de. Bayağı lazım olacak onlar. Ben karpuz denememiştim bak, hiç denemedim. Geçen karpuzu aldım. Final gecesi. <coughs> Bu arada video 3 like gelirse Plant Zombie'nin devamını çekeceğim. Yine çekeceğim de. Bir dakika. Şimdi hemen bak böyle yapmamız lazım. Bunları da böyle koyalım. Tamam. Canını gördüğünüz gibi azalttık bayağı bir.
Neyse olmadı. Karpuzu kaçırdılar. Şu 3 tane. Olmadı bak yine aldılar. Abi yanlış yere koydum. Anam. Yanlış yere koydum. Aa gitti gitti vallahi gitti. Aha gitti vallahi orası gitti. Son anda bir ateş çıkar mı diye düşündüm de olmadı. Abi ben böyle olacağını bilseydim. Heh tamam. Merhaba. Saldırın. Ha bu sefer de saksı yok diyecektim. Uf son anda. Niye bana böyle şey yapıyorsun? Niye yaptırıyorsun? Bir dakika durun dur. Dur şu.
Vallahi gelmeye başladılar. İyi gelişler. Şunu izleyelim arkadaşlar da. Evet. Tam da ateş topunu çıkartacaktılar. Hepsi de boş. Ama onlar bana lazım. Da. Yeter ki şu karpuzlar ölmesin. Bak şimdi ateş topu at, ateş topu at, ateş topu at lütfen. Çünkü diğerlerinden yok bende. Teşekkürler. Edeyim sana teşekkür. Elini oynatırsam tamam, iyi bari. Bari iyi. 4 tane öldürdü. Oraya 6 tane de gidebilirdi. Tamam, orayı öldürürüz. Sıkıntı yok. O kadar da şey değil. Çünkü oraya bir şey koyamıyoruz sonra. Buz. Ya hayır.
Dedim bari bugün de video çekeyim. Yarın çekmem. Çekemem zaten, pazartesi yarın. Yes. Yes.
Evitando qualquer desvio, talvez.
Oh, sonunda. Sonunda bu oldu ve artık bitti. Oyun sonu geldi ve Garden'e geldik şimdi. Evet. Tamam. Böyle alanlar var. Bunları alacağız. İlk önce ben salyangozu alacağım galiba. Ha. No. Ne alalım? Başka ne alacaktık? Tamam. Bir tane bundan aldık. Plakları topluyor bu. Pardon, paraları topluyor. Hadi. Bakalım hangi bitki çıkacak. Bu arada Plants ikinci bölümünü çekmek istiyorum. Çok güzel bir oyun. Ve ben eskiden çok oynardım onu. O yüzden arkadaşlar bir like patlaması lütfen, please bak. 3 like gelirse bayağı iyi olur. Plants Zombie'yi çekerim.
Şunu da yapamıyorum. Plak yok. Yani şey yok daha doğrusu. Para yok. Para olmayınca da şey play alamıyorum. Plak olmayınca da bu olmuyor. Dur bakalım ne çıkacak. Yine bu çıktı. Zaten bunlar <laughs> en fazla bunlar çıkıyor. Neyse arkadaşlar biz bu ne? Evet neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve bay bay diyeceğim. De bunlar ne? Abi bunları bir dakika. Bunlar bütün bonuslar. Abi ben bunları hatırladım. Hatırlıyor musunuz? Kafa patlatmaca vardı. Sonra yağmurlu gün vardı. O hatta bunun final boss'u bu da var. Yani böyle. Bunlar da şey alanlar. Ha, tamam. Survival ne? Ha, günler. Oyunu ben çok beğendim. Oyunu zaten oynamıştım ben eskiden. De oynadık ve bitirdik. Size ama şey gelmedi, dur. Bir saniye. Size şey geldi mi? Hayır, gelmemiş. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bu oyunu sileceğim. Bakalım sizden gelen yorumlara göre. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve atmayı unutmayın. Çok söyledim bunu. 3 like gelirse devam gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.